Herkese merhaba. Bugünkü kitabımızın adı Annemin Çantası. Kitabın arkasında da yazdığı gibi bakalım bu çanta süper güçlere mi sahip? Yapı Kredi'den çıkan bu kitabı okumaya başlayalım. Hava çok güzel. Ne de olsa yaz ortası. Annem bizi parka götürüyor. Omzunda kocaman çantası. Kaydırak salıncak derken pantolonumu yırtmışım ben. Kardeşimse çamura batmış. Giysilerimizi değiştirmeliyiz hemen. Annem çantadan çıkarıyor yedek giysileri. Beklemeden değiştiriyoruz üzerimizi. Hey, bu çanta süper. Sanki biliyor gerekenleri. Bir de bakıyorum dizim kanıyor. Kaydıran kenarına çarpmışım. Eski yaram iyileşmeden üzerine bir yenisini açmışım. Annem çantayı açıyor. Hop yara merhemi, hop yara bandı. Belki de çantamız bir ilk yardım uzmanı. Artık güneş yakıyor. Gölgede dinlenme zamanı. Bu defa çantanın sürprizi güzel mi güzel bir öykü kitabı. Annem okuyor, biz dinliyoruz. O anda midemiz gurulduyor. Demek ki acıkmış karnımız. Yiyecek ve içecekler çantadan. Tam da kurulmuştu dilimiz damağımız. Şuradaki minik kedi pek aç kalmış besbelli. Çantamız acaba düşünür mü bu miniyi? Kediciye süt mü? Aslan çanta, süper çanta, sen çok yaşa. Annem diyor, artık biraz deniz havası alalım, motorla püfür püfür dolaşalım, martılarla balıklar eksik kalmasın, azıcık da onları doyuralım. Motorla bir güzel gezerken çantadan çıkıyor birkaç dilim bayat ekmek. Ufalayıp ufalayıp yem yapıyoruz. Balıklarla martılar bayram ede dursun, çantamızla pek gururlanıyoruz. Dönüş yolunda motorumuz bozuluyor. Denizin ortasında kalmışız. Kaptan sakin ama biz yolcular pek heyecanlanmışız. Annem boşaltıyor çantayı, yırtıyor, açıyor yanlarını. Gözümüzle görmesek zor olurdu inanmamız. Muhteşem bir yelken oluyor bizim kahraman çantamız. Rüzgar bir güzel şişiriyor çantadan bozma yelkeni. Kısacık bir sürede iskelede buluyoruz kendimizi. Her şey yolunda giriyor. Güzel bir yaz günü daha böylece sona eriyor. Bugün bir hayale kapıldım. Nedense çantamızı süper sandım. Sonunda gerçeği anladım. Aslında süper olan çanta değil, her şeyi akıl eden benim biricik annem.